Sen niye mi açtın?
Canlı yayın açtım.
Tam yerinde açtın.
Vallahi mı?
<laughs>
Tamam, güzel olmuş. Anteni birazcık uzat Leon. Tak beline. Şimdi bodozlama gitme. Bodozlama gitme. Eline bir parça marça bir şeyler al. En azından köşe yaparken köşe yaparken koyalım.
Ben şimdi bana zaten gel gel ben buradan işaretlerim. Sen gel. Evet, kalk.
Döndüğün döndüğün yerleri.
Tam ben yerlerini işaretleyeceğim. Sen gel duvarını çiz.
Evet, şimdi arkadaşlar e, bu canlı yayını çok kısa tutacağım.
Çiz duvarını.
Tanıtım amaçlı olduğu için.
Duvarı verdim. Tamam devam.
E, yeni gelen yeraltı görüntülemesinin programının testlerini ve denemelerini yapıyoruz burada. Şu an e, Leon'la burada bir çizim yapacağız. E, gelmiş olduğumuz bölge e, bir abi getirdi bizi buraya.
Tamam.
Burası Bolu, e, Sakarya, Bilecik, e, İstanbul. Tam böyle göbeğindeyiz. Merkezinde bir yerde. Aleykümselam, hoş geldiniz.
Tamam buyurun buradan zaten.
Tekrar söylüyorum. Bolu, İstanbul, Bilecik, Adapazarı tam merkezinde bir yer. Yani şöyle e, kimse tanımaz etmez. Şu şekilde ufaktan bir arazi göstereceğim ben. Abi de çıkmamak için kaçıyor. Abiyi göstermeyeyim fazla. Hem bilinmedik bir yere geldik. Burada e, bana çizimler yaparsanız burada ne olduğunu kendileri biliyor. Birkaç çalışma yapmışlar. Ben buraya kısaca bir e, özet geçeceğim size. Burada kilise. Yani buranın bir yerinde bir kilise var. Arkadaşlar beğeniler alabilir miyiz? E, belli bir yerinde kiliseler var.
Tamam sen.
E, ve bütün paraların toplandığı e, rahibelerin, papazın e, getirip ganimeti koydukları bir yer daha var.
Şey, dışı bura.
Oraya geçeceğiz. E, buranın en zengin olan birkaç tane mezara var dedi. Biz de alan taramayla bir çizim yaptık. Çizim yaptıktan sonra şu an e, bak Yavuz'un elinde yeni gelen program. İsmail şimdi burada bir çizim yapacak. Aşağısı oda ve mezarlarla dolu. Ortalama buranın derinlikleri beş metre. E, yeraltı görüntülemesinin de bakın dedektör gibi bak
Göster.
vermiş olduğu değer yeni programda
Bak şimdi gel.
geliyoruz. Bak Program olarak şahane bir şey oldu.
Şurada.
Bak yükseldi yine değeri.
Zaten şu arada yoğun bir metali veriyor.
Şimdi ilk önce bak hemen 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 şey yapınca düşüyor bak.
Düşüyor. Bak çekiyorum kenarı, düştü.
Çekince çekince indi bak, bitti.
Bak.
Geliyor geliyor geliyor, değer artıyor.
Burada değerleri veriyor.
Ee, hani bizim bu şeyde atasözümüz vardı ya.
Burada duvar kenarlarında çok veriyor.
Biz yaparsak en iyisini yaparız diye.
Kenarda.
Ee, bizden görüp yapmaya çalışacaklar tabii. Çakmalarını yapacaklar. İsmail.
Bu da kapaklı bir mezar. Kapak.
Şimdi burayı dışarıdan çizim yapıyorsun, tamam mı? Bak buranın ne olduğunu hiçbir şekilde bilmiyorsun. Sen geldin bu arazide bir çizim yapacaksın.
Sıfırdan başlıyoruz.
Sıfırdan geldik biz buraya. Ee, aldık cihaz, defineciyiz. Yani arazinin zaten şekli şemali her şeyi belli. Dedi ki burada çizim yapacağız. Çizim yaptıktan sonra da yeraltı görüntülemesiyle e, burada teyitleme yapacağız. Onu başka yerde gezdirir misin? Onu da göstereceğim ben. Sen oralarda gezin. Şimdi İsmail ilk önce burada bir çizim yapsın. Değerli arkadaşlar, aleykümselam. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. otuz altı kişi var.
Bunu, bunu böyle az bir şey açacağım. Öyle sonuna kadar açmayacağım.
Tamam, çok açma.
Hızlı açmayacağım.
Dönmesine gerek yok. Döndürmeye gerek yok. Sadece çizeceksin. Beğeni atalım bak. otuz altı kişi varız. yirmi tane beğeni geldi.
Duvarı bulduk.
Tamam. Devam et şimdi duvardan. Dur şimdi oraya geleceğim ben. Sen devam et. Sen devam et. Sana demiyorum. Yavaş git İsmail. Niye hızlı gidiyorsun ki? Buranın biz ne olduğunu, yani mezar mı çiziyorsun? Oda mı çiziyorsun? Bak atıyor. Atınca bekle. Atınca bekle. Atınca bekle. Gel gene bana doğru. Atıyor dışarı. Gel bana doğru. Bakalım şimdi yine aynı şekilde devam edecek mi? Yapacak mı?
Diğer duvar.
Tamam, gel bana doğru. Yine atacak mı? Yine atıyor. Şimdi burasının ne olduğunu anlamak lazım. Anladın mı? Devam et şimdi yine öyle. Böyle devam et. Olduğu gibi devam et.
Diğer mezara gittik.
O tarafa geçeceğim ben. Dur.
Duvarı yakalıyoruz.
Tamam. Devam et. Bakın arkadaşlar. Dur Yavuz. Bir gel Yavuz. Şimdi bunun merakında olanlar için de ben e, bir ön bildiride bulunacağım.
Ne varsa burada var.
Şimdi burada çizimler yaptık arkadaşlar. İçerisi, yani bunun altı bir oda. Bak bir oda alan taramayla çizdik. Şimdi İsmail, alan taramanın dışarı çıkıyorsun. Atıyorsun kendini dışarı. Anteni biraz daha uzatıyorsun. Aç cihazı altın modu bu tarafa. Şimdi buranın içi hep komple. Yandan açıyorsun İsmail. Yandan. Yanda düğmesi var.
Tamam altında.
Direkt açıldı mı altın diyor zaten.
Göstereceğim mi?
Gösterelim. Direkt açıldığında gold altın diyor. Tamam. Bu tarafa geliyorsun. Baby'si bu tarafa gel. Baby'si gel, dışarı çık, dışarı çık, dışarı çık. Ha. Şimdi kaldır.
Cihazın kendi yön bulmasını sağla. Hani şu şekilde de göstereyim demesinler eliyle çeviriyor diye. Dur karşına geçeceğim ben, dur. Heh, şu şekilde. Tamam. Tamam şimdi döndü, dön o tarafa doğru yavaş yavaş. Yavaş yavaş dön. İçeriye girdiğin zaman cihaz sana kafa sallamaya başlayacak. Başladı. Yani bu cihazda İsmail var ya, hayatta hile yapamaz. Yapma lüksü yok.
Yapıştırmış mı kolumu böyle?
Yani yapma lüksü yok. Bunu bu bizi hani eleştirenler var ya, sevmeyenler. Onlar için konuşuyoruz. Geliyorsun İsmail. Şimdi cihaz içeride daha yoğunlaşıyor. Az önce Yavuz burada. Bekle bir, bekle.
Çok yaklaştı.
Yavuz az önce burada O yaptı.
Aynen öyle.
Şu an ayağınla durduğun yer. Yürü şimdi ufak ufak. Yavuz orayı gözünle gezdir, bir işaret koyalım oraya. Yürü bakalım İsmail. Nereye daha çok yoğunu veriyor?
Ölecek nerede?
Yoğun daha çok nereye yoğunlaşıyor? Gel bak, burada daha çok yoğunlaştı. Gel.
Burada da var.
Tamam, en yoğuna gidiyoruz şu an. Cihazın en verdiği şeye gidiyoruz. Yoğuna gidiyoruz şu an.
Tamam, şu anda bak.
Şu an en, en yoğun yer burası.
İki omzuma vuruyor.
Gel bakalım şimdi bana doğru.
İki omzuma birden vuruyor.
Burada ne yapacak?
Burada da aynı.
En sağlamı nerede vuruyor ona bakalım. Yani buranın içerisi mezar dolu. Ortada çizim yapmadık. Lahit var mı diye. Doğru mu? Yapmadık.
Evet, çizim yapma.
Tamam. Şimdi bu odanın içerisi, içerisi dolu. Ben şunu yapmak istiyorum elindeki o dedektör niyetine giren cihazda.
Tamam.
Şimdi başka yere tuttuğumda her yerde ötüyorum. Bunu soracaklar. Önce onu bir yap.
Soracaklar. Biz de gör, canlı görüntü yapalım abi.
Soracaklar. Biz de burada göstereceğiz. Tamam. Canlı görüntü yapma.
Yok yani canlı canlı gösterelim.
Ha, canlı canlı gösterelim. Tamam. Arkadaşlar daha ilk geldi. Bak ilk geldi, deneme yapıyoruz.
Şu anda var mı bir ses?
Bak şu anda hiçbir ses yok.
Yalçın abi döndü.
Bekle.
Yaklaşıyor. Bak şu anda başlıyor.
Tamam. Devam et. Devam et. Şimdi bak bana doğru gelir misin? Bana doğru gelir misin mi? Bana doğru gel. Bir şey yok. Bu tarafa doğru bir daha gel. Bak şu an bir şey yok. Bekle.
Orada mezar.
Bekle. Bekle. Bir şey göstereceğim. Şimdi sen şurada çember yaptın. Bak şurada çember yaptım. Ben şuraya bir tane işaret koyacağım. Dur. Taş koyacağım. Alan taramayı da buraya getir hemen. Getir İsmail onu.
Al plastik.
Şuraya koy. Heh. Şimdi bir daha o, gitme aynı yere. Dışarı çık abi. Biraz bu tarafa git. O tarafa doğru git. Sesi kestirmeye çalışıyorum. Yani demesinler her yerde ötüyor mu? Bak şu an bitti. Ötme bitti şu an. Kesti. Gel buraya doğru. Tekrardan.
Bak ötme yok. Hani demesinler eliyle bastırıyor, ettiriyor, bilmem ne yaptırıyor diye.
Zaten elime bastırma şansım yok.
Bak arkadaşlar. Başladı değer.
Bak altın modunda bu da dönüyor.
Şimdi sen cihazı kapatıyorsun İsmail. Yavuz. Biraz orada bekle. Şimdi gel bakalım burada ne çiziyor İsmail. Anteni niye kıstın ki? Tamam, buraların, buranın altı komple dolu. Ne yaptık? Şimdi ben burada cihaz neden öttü onu göstermeye çalıştım. Yani altı komple o da gömme şeylerle dolu. Ee, mezarlarla dolu. Şimdi gelelim az önceki yere Yavuz.
Bu sandık gibi çiziyorum.
Yok ortada ya sandık da olur, lahit de olur. Şimdi ben merak edip sorarım. Derim ki arkadaş bir sağda solda gezdir bakalım her tarafını ötüyor mu diye.
Ama ya getiriyorum ben de.
Ha, o yüzden de burada sizlere kanıtlı kanıtlı, ispatlı ispatlı daha cihaz elimize geldi. İlk testi, deneyimi gelip burada yapmak istedim. Dükkanda açtık baktık ki çünkü her tarafta demir, cihaz susmuyor. Şimdi burada İsmail az önce çizim yaparken şurada mezarlar veriyordu böyle gömme. Ortayı bir çiz bakalım, ortada mezar var mı? Lahit. İçine gir, içine.
Şöyle.
Orası değil, şu taraf.
Böyle.
İsmail duvarı zaten çizdin. İçine gir diyorum. Ora, odanın içi komple. Ha? Kaldır orada bakalım. Lahit mi var? Yoksa boş mu? Kapak çizmiyor. Gel gel sen bana doğru gel. Kapak çizmiyor. Öyle kapak olmaz. Tamam devam et. Küp. Küp. Yavuz. Ortada çok küp var ha. Az önce nerede öttürdün sen onu?
Şurada, şurada, şurada.
Bak burada küp var. Bak en baba burada bağırıyor ha. Buranın içerisi çakılı.
Ha bak bunlar kapak değilmiş ha.
Kapak değil onlar ya bak. Bakın arkadaşlar.
yüz seksen yüz doksana vuruyordu demin bak burada. Şurada iki yüz elli üçe vuruyordu.
Şuraya geç, orada küp var. Tam ağacın olduğu yerde. Yani var ya, harbi diyorum hasta oldum ben buna ya. Şimdi insanların böyle şeyiyle beklediği e, sistemdeki cihazları piyasaya piyasaya sürmeye başladık yavaş yavaş.
Bak bir de Yalçın abi. Şimdi asıl bunu asıl bir saniye.
<laughs>
Bunu asıl o dedektörde yapacağımız bir test vardı ya bizim.
Zaten
Ha cep, cep.
Cepler açacak.
He. Orada da deneyeceğiz. Her türlü yapacağız testleri.
Orada da deneyeceğiz.
Evet evet.
Yaptıktan sonra e, şimdi merak edip fiyatını da soracaklar. Programın.
Zam geldi.
Hiç şu an sormaya gerek yok.
Şu an için hiç gerek yok.
Telefon irtibatıyla geçin. Buradan fiyat vermeyeceğiz.
Asıl o testler bittikten sonra
Tabii testlerimizi yapmaya devam edelim biz arkadaşlar. Yani cepler yapıp.
bütün testlerimizi yapacağız.
Abi kaliteyi siz kendiniz de oradan düzeltin. Kalitenin benimle bilgisi yok ki. Yani telefonun orada ayarları var. Ayarlarından giriyorsun, bin seksen kendin yapıyorsun.
Abi internet çekiyor mu?
Yok, yazıyorlar ki e, net şeyi, görüntüyü bin seksen yap diyor.
Net görünmüyor.
Onu kendin yapıyorum, ben yapmıyorum.
Güneş zaten ters taraftan vuruyor. Bizde normal yani şu an için ancak bu kadar.
Sen böyle çekersen net olur.
Ayarlardan yaparken üç yüz yetmişte izliyor, üç yüz altmışta izliyorlar ya. Ayarlardan yapılıyor o. Evet arkadaşlar, bu bir ön e, test. Canlı canlı ilk defa daha arazide e, Yaradan şahittir, sizle yapıyoruz. Yani götürüp testini yapmadık. Aldık direkt şeyden programı bugün.
Tam çubuğun olduğu yer.
E, yoldaydık. Yeni geldik araziye. Burası dediğim gibi e, Bilecik, İstanbul, Bolu, e, Sakarya, yani Adapazarı. Tam böyle göbekteyiz biz şu an.
Hep de duvarların dibinde.
Zaten duvarların dibine koyarlar. Ortalama buranın derinliği, e, burada bir yer açmışlar. Ben şöyle göstereceğim. Çamların oradan görün. Hatta ve hatta çatı gözükmez. Yani göstereyim ki inanın. Bakın. Benim araç orada. Burada toprak yığıntısı var. Şurada da toprak yığıntısı var hemen. Biraz bu tarafta. Ee, beş metre. Açıp sağlam bir malzeme kaldırılmış oradan. Buraların da derinliği beş metre taban, iki metrede kendi derinliği yedi metre.
Derinliğe bu.
Yani e, şu an yedi metreyi bu e, şeyde algılama yapıyor. Biz tabii bunların daha çok e, derinlerini görür mü? Onları deneme yapacağız. Ki zaten yedi metre hani getiren abi e, şurada şöyle ufaktan göstereyim. Yani beş metre, iki metrede kendi boşluğu yedi metre. Çok güzel. Şu an için bu. Ne, neyi ölçeceksin? Bir de normal ölç. Normal şey yap, çekim yap.
Normal çekim yapacağım.
Bir de onda bakalım.
İsmail.
Bakalım ne gösterecek.
O zaman sen benim direkt karşıma geçeceksin hacı.
Şu çamın hizası var ya bak. Dikili çamın hizası. Geç oraya, geç karşısına geç. Al ağacı. Dalı alsana.
Buradan geç karşıma önce bu taraftan. Kaç adım ortalama burası?
Gir gir böyle gir. Ya tamam gir gir gelsin ya gir. Geç geç sollu yap, sollu sollu.
on beş adım yapalım burayı.
Kaç?
on beş.
Tamam on beş yap o zaman. İsmail biraz daha at kendini bu tarafa.
Hadi on altı olsun.
Tamam.
Buradan oraya da sekiz adım yapalım. altı adım.
altı adım ufak gelir ya.
sekiz yapıyorum.
yedi yap. Tamam sekiz yap o zaman.
Var.
Hayırlı işler dayı. Merak eden arkadaşlar yayında kalın bak. Çalışanlar için bir şey demiyorum. Yayında kalın. Sonra yarın üç gün sonra o neydi bu neydi diye sormayın. Burada sizle beraber canlı canlı bir e, test yapıyorum.
O tarafa geç. Ama seksen bir kayma, çok fazla kayma. sekiz sıra yap.
Tamam İsmail yeter. Herkese sevgiler saygılar. Özledim sizi ha. Siz de beni özlediniz mi?
Sen böyle gel.
Soner Çepni. Aynen abi. Yeni program işte abi. Test ediyoruz, deniyoruz. Pamuk Dede. Şimdi buranın çekimini alıyoruz. Tamam mı? Ee, çekimden sonra bakacağız ne var ne yok diye. Sen yoksun. Sen gözükmüyorsun. Seni göstermiyorum. Rahat ol. Sen bana dönsene bana. Ben seni almıyorum. Rahat ol. Sen yanıma da gelebilirsin. Ben seni göstermiyorum. Rahat ol sen o konuda. Şimdi o kaldırılan yerde beş metre ya derinlik. iki metrede kendi yedi. Şu an bu şey yaparken yediyi algılıyor. Rahat görüyor. Yani o e, kayaların katmanlarından geçerek içindekini veriyor. Zaten şurada küp verdi bir tane. Daha detaya girmedik. Küp. Küp var. Var değil mi? Değil mi? Var. Burada. Seninkiler var diyor. Tamam, çok güzel. Şimdi bir de normal bir çekim yapalım bakalım ne gösterecek.
Tamam, teşekkür ederim.
<laughs> Küçük küçük de mi var? Var var. Var, onlar da var. Ha, aynen.
Ailesine dağıtmış.
Dağıtmış. Bize de versin birazcık, ne olur ki yani.
Ona vermeyecekmiş ama.
Vermeyecek miymiş ona? Yazık, ona da verelim ya.
Kayaya yapacak ben alacağım.
Konyalı. Çok güzel, çok güzel kul- kelime kullanıyorsun, yazıyorsun da üyeler için bir güzellik yap diye. Şimdi ben iki buçuk yıldır hem define bilgisi hem işaret dilini anlatıp ve insanlar insanlara e, arazilerde bir alan taramayı nasıl kullanacağını, dedektörü ve yeraltıyı nasıl kullanacağını, toprağın ve kayanın içindeki yapıları, oluşumları, yapılmışların ne olduğunu gösterdim. Benden o kadar cihaz alan insanlar oldu. Hangi birisi bana mal buldu getirdi? Yani çok da paylaşımlar da yaptım. Benden cihaz alanların videolarını. O kadar mal bulanlar oldu. Hangi biri getirdi bana bu da senin hakkındır dedi. Ben zaten insanlara verebilecek en değerli hediyeyi veriyorum zaten. Güzellik yapıyorum.
İnsanların gözünü de açıyor.
Hem insanların gözünü açıyorum İsmail Demeyeli. Hem define işaretlerini anlatıyorum. Hem kayalardaki sembolleri anlatıyorum. Ee, yön veren kısımları, konuları nedir onları anlatıyorum. Cihazı kullanmasını öğretiyorum. Arazi keşfini öğretiyorum. Elimdeki bir kitaptan detaylı bilgileri de veriyorum. Ki parayla alamayacak bilgiler.
Sırada buradan.
Zaten fazla fazlasını yapmışım ben. Yapıyorum da hala. Peki benim için neler yapılmış? Hiçbir şey. Hep bir menfaat. Hep bir çıkar. Başka hiçbir şey yok. Güzel söylüyorsun. Bulduğumu sana getiririz. Bulduğumu senin de payın var diyen kelimeleri, o WhatsApp yazışmalarını ben ekran resmini alıp alıp e, galerimde saklıyorum. Ki çok kişiye de göstermişimdir. Burada en büyük örnekleri bak burada e, yayında olanlar. Bak Soner abi Çepni geldi yanıma, gösterdim. Aleykümselam İsyan. Hoş geldin. Kim buldu da getirdi de bana aldı bu senin dedi. Benden cihaz alanların hepsi öyle dedi. Hepsi buldu mu getiririz, buldu mu getiririz, buldu mu seninleyiz.
Buldun mu yanındayız.
Benim için önemli olan burada e, bu cihazı alacak olan kişilerin araziye çıktığında garanti oynamasıdır. Cihazlarla garanti oynayacak. Aynen öyle Soner abi. Haklısın. Dursun abicim hoş geldin. Abi inşallah herkese hayırlı olur. Aleykümselam. Tamam mı o iş?
Canlı çekimde ee, on metreyi büyük ihtimalle görüyor, vuruyor.
Şimdi
Tamam, görüntü kalitesi daha iyi olmuş burada bak.
daha güzel de
Daha güzel olmuş.
şurada başta çektiğimiz yer.
Şurayla şurası nerede?
Bak burası şu ilk başladığımız yer var ya şura.
Tamam.
Orası.
Ortadaki ortası değil mi?
Şurada şu bölge.
Şöyle gelsene, şöyle yapalım.
Yani bir, iki, üç, dördüncü sıra.
Şöyle gelsene.
Aynen tam burası.
Bakın arkadaşlar.
Tam dördüncü sıra burası.
Küp küp dediğimiz yer burasıydı.
Zaten sekiz sıra attım ben burada. Burada.
Sonracığıma
Burada da bir sıra da var.
tam burada da var. Getir onu göstereceğiz yanına. Çevir.
Bak şimdi.
Yani toprağın, şunu versene bana. Toprağın altındaki malzemenin
Kafada attığımız şurada.
şurada.
Heh.
Burada da zaten zır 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 ötüyordu.
Aynen. Üçüncü adımım bir, iki, üç şura. Dört, beşinci adımım bura.
Bak. Küplerin olduğu yer dediğimiz şurası.
Şu bölge.
Şu küplerin olduğu yer. Aşağıdaki boşluğu, katmanları, görüntü kalitesi harbi değiştirilmiş. Biraz şekillendir.
Güzel olmuş da dur şimdi.
Ben duruyorum şimdi. Sen dur şimdi. Evet. Gel bakalım. Çevir.
Bir yerde ne kadar çok var.
Heh. Ha.
Metalin olduğu yerler zaten en üstte veriyor. Bak burada ve şura. Görüyor musun?
Evet. Ne alıyorsun derinlik? Hesapla bakalım ortalama. Derinlik olayı da arttırılmıştı birazcık. Çıkma şimdi bak, bir daha bizi şeyde bırakma. Derinlik ne vermiş? İsmail kıracaksın ha. İki oldu bu.
Çok. Sen nasıl tutuyorsun? Böyle içine mi koyuyorsun?
Cebine koyuyorsun ha. Ortalama ne veriyor derinlik?
Şuraya geri geçemiyorum. Şuraya bir geçebilsem. Bunu da kaydedip bakacağız büyük ihtimalle.
Bunlar tek şeye çıkartacaklardı ya ölçüyü.
İşte. Toprak tipi iki tane.
Fazla şeye girmediler. Net bir, bir, bir ya da iki tane de bırakacaklardı.
bir yirmi. iki on. iki seksen. Üç elli. Üç elli. Dört elli.
dört elli.
Aynen. Burada dört elli diyor. İşte onu bir de diğer çekimde yapmamız lazım. Onu çeviremiyorum işte.
Hangi diğer çekim?
İki kere, iki tane toprak çekimi var.
Diğer çekim ne ya? He?
Demiştin ya, dediğin demin dedim var ya. İki çeşit çekim.
Tamam.
Toprak tipi bir, bir de iki diye var.
He, girmiyor mu oradan?
Ona işte programı daha yeni açtığımız için ben de herkes gibi senin gibiyim.
Onu ilk baştan ayarlamamız gerekiyor demek ki bunun gibi diğer diğer yani diğer programdaki gibi.
Tamam. Sana burada sana burada dört elli mi diyor?
Aynen.
Tamam, dört elli. Sen bunun bir metre, bir buçuk metre öbüründe de fark ettiğini düşün. Neye geliyor? beş metreye geliyor.
Beşe. Aynen.
Heh. beş metre yani burasının şeyi şu an mesafesi.
Alan tarama da beş metre dedi.
Alan tarama da beş metre dedi. Geç.
Zaten onu
Şeyi bitireceğim. Yayını sonlandıracağım. Evet arkadaşlar. E, yayını kısa tutacağım diye söylemiştim. E, şeye devam. E, Toprak Tür ikiyi kullanacaksın diyor.
Ha?
Toprak Tür ikiyi kullanacaksın diyor Mustafa Çelik. E, senin o gördüğünle bu farklı hacı. Ama senin o gördüğün bizim benim firmada gördüğünle bu farklı. E, yayını kısa tutacağım dedim. Testlere devam. Size burada birebir canlı canlı e, cihazı ilk defa deneme yaptık. Yayını sonlandırıyorum. Bana bakın. E, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Daha çekim yapmaya, test etmeye devam. E, Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.